Saniye sonra uçağımız havalanacak dostlar. Hemen uçağımızın rotasyonuna bakalım. Zarki Nova arası uçuşumuz an itibariyle başlamış durumdadır. Takımlar için herhangi bir zorluk yaşayacağını düşündüğüm bir main yok. Hafif ortalı geçtiği için çoğu takım için de gayet kolay bir uçak diyebiliriz. Takımlarımız mainlerini atlarken umarım kimse sıkıntı yaşamadan güzel bir oyun geçirir. Tüm takımlarımıza ve oyuncularımıza başarılar dilerim. Tüm oyuncularımız yavaş yavaş George Bull, Zarki, Shooting Range yapan takımlarımızı görüyoruz. Bakalım kimler, hangi takımlar nereye atlayacak? Bakalım. Zarki'de iki takım görüyorum. Burada GM Esports ve hızlıca burada No Reg Team takımından Snorlax'ı gördüm. No Reg Team takımı hafiften buraya yöneliyor. Burada Sancak. Evet. Bonnie ve burada Clyde sanırım. Evet. Bonnie ve Clyde burada Snorlax'a yakın durumda şu anda. Herhangi bir fight henüz daha başlamış durumda değil bu arada. Hestia, Kome Sports'ta Hestia ilk knock'ını çekti. Reflex seri bir şekilde skorunu çekti. Ardından Reflex Yusa'yı da çekerek Rip Esports şu anda an itibariyle iki kişi kalmış durumda. Rip Esports'ta şu anda Blade ve Yuga kaldı. Rozhok main kapışmasından şu anda iki kişi kaybetti Rip. Bu arada Badiko Esports'ta iki kişi yerde. Base ve Swindler. Zexi ve Daze ayakta. Daze de yere çekiliyor. Zexi burada tek başına. Buraya da toplamda 4 takım atladı. Josh Bull arka evlerinde. Şu anda başına skor garantileri çekiliyor. Bu arada Swape Rafa Silva'yı yere çekti. Soldan Killfit'ten gördüğüm kadarıyla Blade Hestia'yı, Gomez Sports'ta Hestia'yı yere çekti. Hızlı bir şekilde oraya da gidelim. Evet, burada Rip Esports ve Kome Sports'un henüz daha fight'ı bitmemiş durumda. Rip Esports iki kişi kalmasına rağmen fight'ı kaybetmedi ve bir tane de knock verdi şu an Kome Sports'tan. Ketchup Merksas'ı indirdi. Reflex Yuga'yı indirmeyi başardı. Hızlı bir şekilde Reflex Yuga'nın da skor garantisini çekti. Şu anda Kome Sports bir kişi kalmış durumda.
Orada da hızlı bir şekilde Blade'i de bitirip toplamda 4 skor 4 kişi yola devam ediyor Kome Sports. Burada Badikoal'de Zexi tek başına kalmış durumda. Hızlı bir şekilde burada Nobody üstüne oynuyor. Witcher ve Red Zone hemen altında Zexi'nin. Parabellum Squad bakalım burada ne yapacak? Zexi'den bir clutch izleyebilecek miyiz? Zexi burada Nobody'yi indirdi. Zexi burada Red Zone'a fight'ı kaybediyor. İlk elenen takımımız Rip Esports'un, özür diliyorum, Kome Esports'un ardından Badikoal Esports oluyor. Burada Parabellum Squad toplamda 4 skor, 4 kişi yola devam ediyor. Evet, Zarki'deki Snorlax kaybedildi. Tek başınaydı ilk atladığında burada. Buranın da burada GM Sports'ta Jack Slow ilk skoru aldı GM Sports'tan. Şu anda fight hafif hafif burada ateşleniyor. Paradox'un canı çok azaldı burada. Paradox'a hala daha atışlar var. Tepe avantajı var ancak henüz iyi bir loot yapamadığından dolayı buradan uzaklaşıyor Paradox. Novrek Team de burada zor anlar yaşıyor. Jack Sow şu anda Owner'a doğru bakıyor. Burada Clyde yerde kaldı Owner tarafından. Owner'ın canı çok az. Burada Owner seri bir şekilde Medkit'ini dönecek. Bakalım Owner'dan bir clutch izleyebilecek miyiz? Owner bombasını pişiriyor şu anda. Bonnie orada Clyde kaldırıyor. Bonnie'ye Paradox'tan atışlar geldi. Paradox Clyde'ın skor garantisini çekiyor şu anda. Owner karşısında Sancak ve Jackson kaldı. Burada 2'ye 2 bir fight izleyebiliriz. Puffle şu anda en yakın isim oraya Owner. Owner'a hızlı bir şekilde geçelim. Owner el bombasını pişiriyor. Jackson'a doğru. Bonnie'nin de skor garantisi burada Novrik Team'e geliyor dostlar.
Jack Slow. Jack Slow'a doğru bir bomba geldi buradan. Ama isabet yok. Şu anda Owner seri bir şekilde diğer bombasını pişirdi, yolladı. Yine Jack Slow'un üzerinde herhangi bir hasar yok. Orada Puffle Jack Slow'u gördü. Jack Slow'un canı çok azaldı. Jack Slow'un burada canı çok azaldı. Şu anda onun üzerine kimse oynamadı. Paradox da bu arada Sancak ile karşı karşıya. Bakalım burada GM Sports mu yoksa Novrik Team mi galip ayrılacak. Burada Paradox Sancak'ın sesini duydu. Sancak'ı alıyor burada Paradox ve skor garantisini çekip 3 kile kadar çıkıyor.
Eyvallah kanka.
Burada Novrik Team sadece kalan Jack Slow, Puffle'da Jack Slow'un skor garantisini alıyor ve toplamda 4 kill 3 kişi Novrik Team burada Zarki'nin galibi oluyor. Ve onlar da yollarına 3 kişi olarak devam edecek. Alan hafif Pochinki'nin patates dağına ortalı verdi. Küçük Rozhok'ta da şu anda Gomez Sports var. Gomez Sports da aynı şekilde 4 kişi 4 skor yola devam ediyor. Evet, alanımız hafif doğulu bir çekti. Yine ortalı bir alan hemen hemen. Alan dışında çok ekibimiz var. Lazuri aynı zamanda burada O7 Sports. O7 Sports'un da 4 kill var. Buraya bayağı bir mermi geldi O7 Sports'a doğru. Bakalım O7 Sports buradan çıkabilecek mi rahat rahat? Evet. Seri bir şekilde oradan çıkıp Eros'un canı azaldı. Eros canını bastıktan sonra 4 kişi 4 skor. Gayet iyi başladı O7 Esports'ta. İlk maç Erangel haritamıza. Burada Lazuri Esports'u görüyoruz. Onlara da aynı şekilde mermiler geliyor şu anda. Hemen burada Grand Last ekibine geri dönelim. Grand Last ekibinde de 2 kill, bir kayıp var. Onlarla şu anda burada fight'ta olan takıma hızlıca bakalım. Sunderland takımı burada darlıyor Grand Last'ı. Bu arada Toxi Herox Monkey'i çekti.
Henüz alanın içinde 3-4 takım diyebiliriz. Fazladan bir takım yok alanın içinde. Rahat rahat rotasyon yapabilirler şu anda takımlar. Bu arada Rangers bayağı bir yardım etti Vira'nın oradan ak çekmesine. Orada Eyşan şu anda nak durumda. Bu arada Vira ikincisini de çekiyor. Şu anda sıkıntılı süreçten geçiyor Grand Last ekibi. Seri şekilde oraya bir aşağı çıktılar. Skor garantisini de çekiyorlar burada ve burada Grand Last ekibini uğurluyoruz. 4 kill, 4 kişi yola devam ediyor. Sunderland ekibi. Nobody de Sparrow'u yere çekti. Burada 5 kill de bu arada Parabellum Squad'da da 5 kill 4 kişi yola devam ediyor. Nobody, Witcher ve Mane de 2-2-1 kill'li toplam 5 kill yola devam. Alanın henüz çoğu yeri boş. Alan ortasına oynayanlar olacak. Monkey bu arada Sanchez'i düşürmeyi başarıyor. Hızlı bir şekilde oraya da geçelim. Tveo Esports şu anda 2 kişi yerde. Monkey Herox'u da indirmeyi başardı. Prison karışmış durumda. Burada New Republic Army Akademi'nin oyuncusu Monkey. Toplamda 3 skorda, takım olarak 4 skor. Soares yerde. Soares'i kaldıracaklar. Oraya Monkey hızlı bir şekilde bir atılım yapıyor. Monkey bakalım burada skorlarını çekebilecek mi? Burada Spach'ın kaldırıldı. 3 kişiler. Pardon, 2 kişiler. Herox da burada kayıp verildi. Sanchez ve Spach'ın var burada sadece. Monkey ve Mage buraya oynuyor. Tobias da geliyor. Şu anda 3'e 2'lik bir durum. Arkadan Soares 4'e 2 bir supportluk durumu var Soares'in. Şu anda bir hangara sıkışmış durumda. Tveo Esports'ta Spach'ın ve Sanchez. Bakalım burada neler yapacak Spach'ın ve Sanchez. Mage'in de canı azaldı. Yarıya kadar düşüyor Mage'in canı. Oyunu açıyor Monkey. Bu arada Mage'den Spach'ına efsane bir bomba geldi. Burada Mage güzel bir bomba gönderdi. Sanchez'in de canı çok azaldı. Şimdi Sanchez oynayacak. Bu arada Parabellum Esports'tan ise Owner var. Yukarıda Mage skor garantisini çekiyor Spaç'ın.
Hiçbir bomba daha çekti. Bakalım burada Sanchez'i alabilecek mi ve 6. skoru katabilecek mi derken Mage yanlışlıkla seken bombanın üzerinden kendisini patlatıyor Mage. Şimdi burada Tobias seri bir şekilde arkadaşının kaldırmasını sağlayacak. Monkey'e doğru Sovares'ten bir atışlar geliyor. Sovares pompasını pişirdi. Şu anda attı. Etkisiz bu bomba oldu Sanchez için. Owner da bakıyor burada Parabellum Esports'tan. Sanchez yere hızlıca geçip orada tepe avantajı Monkey'de. Biri son şu anda 3 takım olarak oyuncu fazlalığı olarak şu anda en fazla New Republic Army Akademi'de. Bu arada Drago yere çekiliyor. Hızlıca oraya da girelim. Burada Marulin, Junki ve Eros'un ayakta kaldığını, Drago'nun ise kayıp verdiğini görüyoruz O7 Esports'ta. Şu anda onlar da alana doğru olan rotasyonlarını başlattı. Bu arada doğuya doğru Shelter'a bir hard shift geldi diyebiliriz. Alan içinde sadece 3 takım var. Buraya hızlıca oynuyorlar. Alanın içinde olan Sunderland ekibi var. Hızlıca bakalım. Burada Come Sports var. Alanın kuzey kısmından gelen iki ekibimiz var. Birinci ekibimiz Lazuri, ikinci ekibimiz ise Gang of Wizards ekibi buraya geliyor. Hala daha Prison'daki fight henüz daha bitmiş durumda değil. Burada Sanchez tek başına kaldı. Bekliyor. Sanırım alanı da yiyebilir burada Sanchez. Monkey buradan tepe avantajını kullanabilecek mi? Sanchez'e doğru bakışları var. Hemen orada Owner da var. Ancak burada New Republic Army Academy bırakıyor. Alana doğru oynamaya karar verdi. Tobias hızlı bir şekilde bir yer tutmaya geçti burada New Republic Army Akademi takımı. Evet, çoğu takımımız alana girdi diyebiliriz. Alan dışında şu anda sadece Lazuri Esports var. Onların dışında henüz alan dışında herhangi bir ekip yok. Çoğu takımımız da alana girdi. Sadece birer kişi olan Parabellum Squad, Parabellum Esports ve burada Teo Esports. Onlar da birer kişi kaldığından dolayı şu anda alan dışında. Owner bu arada Sanchez'i bitiriyor. Sanchez'in Owner'dan haberi yoktu sanırım. Owner burada takımına ilk kill'i getiriyor. Owner ilk kill'i alıyor.
Seri şekilde loot'unu atıp buradan alana doğru ilerleyecek. Alan hafif ortalı, fena değil. Tüm takımlarımızın zorlanacağı bir alan. Alan içinde olan takımlar şimdi skor çekmeye oynayacaklar. Burada gördüğümüz kadarıyla New Republic Army Academy güzel bir yer tutmuş durumda. Şu anda onlar da avantajlı bir konumda. Burada Lazuri Sports'un oynayışını görüyoruz. Hemen önündeki garajda. Orada bakalım neler yapacaklar. Bu arada Strangers Junki'yi yere düşürmeyi başardı. Kome Sports'ta sıkıntılı durumlarda şu anda. Hestia yerdeydi. Hestia'nın kaldırabilecek mi burada? Hızlı şekilde arkadaşları evet kaldırabilecekler. Burada fightların artık alevlendiğini görebiliriz. Fightlar artık yavaş yavaş başlıyor dostlar. Gang of Wizard takımı burada alan dışı. İki kişi kalmış durumdalar şu anda. Alanımızda Meish bu arada Arrow'u yere düşürmeyi başarıyor. Hızlı bir şekilde oradaki fight'a gitmek istiyorum. Burada Arrow yerde. Arrow bombayla birlikte skor garantisini çekiyor Vira. Vira'nın burada toplam skoru 6'ya kadar çıkıyor. Sunderland ekibinden Vira'nın. Vira bakalım buradan neler yapacak. Estia'da Kome Sports'ta Norvex'i yere düşürmeyi başardı. Burada fightlar bayağı bir kızıştı. Bayağı bir kızıştı bu arada. Gotik orada Vira Gotik'i fark etti. İlkten Gotik sesini çıkarmamıştı orada. Ancak burada Vira yine fark ediyor. Lazuri'den Sefa bir skor garantisi çekti. Alan iyice kapanmaya başlıyor. 5. alana 20 saniye var. Kaizen araçtan düşerek büyük hatalara neden olabiliyor bazen. Mane Alperen'i naklamayı başardı. Alanımız bakalım nereye çekecek. Hızlı bir şekilde alanı yaklaşık bir saniye sonra yeni alanı göreceğiz dostlar derken Kuzeybatı hard shift geliyor. Şu anda Lazuri ve diğer ekibimizi hemen görmek istiyorum. Orada Archon, burada Godlax'tan güzel atışlar geldi oraya. Alan dışında Game of Wizard'ı da burada 12. olarak uğurluyoruz dostlar. Reflex 3 skor ve Estia'nın 3 skoru var. Toplamda 6 skorda şu anda Kome Sports.
Hızlıca buradaki takımlarımıza gidelim. Evet, Team Code. Team Code alanda güzel bir yer kapmış durumda. Archo'nun burada 4 skoru var. Estia yine skorlarına skor katıyor. Zorluk çeken bir diğer takımımız burada Novrek Team. Snorlax'ı oyunun başında kaybetmişlerdi. Şu anda iki baygınla Paradox orada Puffle ve Owner'ı kaldıracak. Oyuna Lazuri şu anda Novrek Team'in üzerine oynuyor. Alperen ve Ayaz. Alperen'e güzel bir mermi yolladı ancak Owner'ın fazla isabetli olmadı. Refleks de burada uzaklaşacak buradan Kome Sports. Alan dışında şu anda. Alana girmekte sıkıntı yaşıyorlar. Lazuri Sports yerleri güzel ancak fazla açıklık. Alperen burada Sovares'i yere düşürmeyi başarıyor. Alan dışında kalmış ekiplerimiz var. Shivas burada Godlux'ı yere çekmeyi ve aynı zamanda DRX Nothing'i yere çekmeyi başarıyor. Şimdi Strangers'a doğru oynuyor. Strangers'ı da yere çekmeyi başarıyor burada. Toplamda 4 skora kadar ulaşıyor Lazuri Esports. Burada gördüğünüz üzere Lazuri Esports güzel skorlar çıkarttı. 5x Esports burada Koz ve Can'la birlikte güzel bir yer aldılar. Fight'lar burada karıştı. Fight'lar bu arada karıştı. Novrek Team burada oyuncu kaybı yaşıyor. Kome Sports tarafında Kome Sport Novrek Team'i elemeyi başarıyor. Can bu arada güzel bir bomba ile Lazuri Esports'tan bir kişiyi nakladı. Aynı zamanda kendisi de yerde kaldı. Safa'nın bombası ile. Tobias Novrek Akademi'de şu anda. Özür diliyorum, New Republic Akademi'de. Son 20 kişi 8 takımdayız dostlar. Bakalım burada Koz ve Can önlerindeki Lazuri Esports'tan Safa ve Çinli arkadaşımızı alabilecek mi? Bu arada Lazuri Esports sıkıntılı anlar yaşıyor. Yuse burada Safa'yı, Çinli arkadaşımızı görüp oraya bir bomba atabilecek mi? Attı. Hestiakom'da, New Republic Army Akademi'de gerçekten geri bitirebilecek mi Estia? Refleks yerde Estia oynuyor. BBS'in üzerine doğru oynuyor Estia. Estia ama bitirmeye oynadı. Arkadan hemen Sovares geldi. Sovares Estia'nın takasını alıyor. Şu anda sadece Kome Sports'ta Yuse'nin kaldığını görebiliriz.
7. alan henüz daha gelmeden 16 kişi 7 takımdayız. Burada Kome Sports'ta sadece kalan bir oyuncu var. O da Yuse. Yuse de alana giriyor. Koze Vira'yı düşürmeyi başarıyor. Bakalım burada takımlarımız neler yapacak. Sadece 4 kişi kalan bir takımımız var. O da Syndra Sports. Kalan takımlarımız Yuse burada Can'ın skor garantisini çekiyor. Sadece 5X Esports'ta da Koze kalmış durumda. 4 kişi kalan Syndra Sports şu anda tepe avantajı ile birlikte Win'e en yakın takım görülebiliyor. Yuse de bu arada bitiriliyor Lazuri Sports tarafından. Son 3 takım 7 kişideyiz. Koze, Safa, Çinli arkadaşımız ve Syndra Sports şu anda 4-2-1 durumda. Bakalım hangi takım kazanabilecek? Ellerindeki fırsatı değerlendirebilecek mi burada Syndra Sports? Şu anda tüm takımlar elindeki tüm sislerini, bombalarını kullanıyorlar. Koze burada kendini unutturmuş gibi. Bakalım burada Koze'den Syndra Sports'a bir çelme gelebilecek mi? Bomba geldi Koze'den. Yanlış yere bomba gönderiyor diyecektim burada. Syndra Sports'tan şu anda Rip yerde. Onda bu arada Çinli arkadaşımızı hızlı bir şekilde alıp arkadaşının takasını alıyor. Koze alan dışında şu anda. Koze'yi hızlı şekilde geçmek istiyorum. Çok avantajlı durumda Koze. 5 tane el bombası var, bakalım iyice değerlendirebilecek mi? İyice değerlendirebilecek mi Koze bu avantajı? Şu anda bilmiyorlar. Syndra Sports bu durumu bilmiyor. Koze'nin orada tek olduğunu bilmiyor. Koze'den Rip'e doğru bir bomba geldi. Bakalım. Koze bu arada Rip'i aldı. Ona doğru da bir atışlar vardı. Onu da almayı başardı. Ancak Safa Koze'yi yakaladı. Lazuri Sports 2'ye 2 durumda. Eğer Killfit'i takip etmişlerse burada sadece Nemesis'in ve Frozix'in kaldığını bilmeleri lazım burada Lazuri Sports'ta Safa ve Çinli arkadaşımız. Bakalım Safa burada neler yapabilecek? Toplamda 7 skor var Lazuri Sports'ta.
Sandra Esports burada alan dışında kaldı. Önlerinde bir hava yardımı paketi var. Buraya da oynayabilecekler mi? 4 kişi hala daha yola devam ediyor. Karşılarında Lazuri Esports var. Eğer bu avantajı değerlendirebilirse galibiyete Sandra Esports çok yakın. Bu arada MGS ile birlikte Nemesis Lazuri Esports'tan bir kişiyi nakladı ve Sandra Esports bu fırsatı değerlendirmeyi başarıyor ve toplamda 6 skorla birinciliği alıyor. İlk haritamızın galibi burada Sandra Esports oluyor. İkinci olan Lazuri Esports toplamda 7 kille. Üçüncü 4 skorla 5X Esports. Dördüncü Come Esports 12 skorla. Team Code 5 skorla 5 puanla ve kalan ekiplerimiz bu arada buradan New Republic Akademi'nin toplamda 10 kilo olduğunu ancak 7.likle ilkten çok güzel yer almışlardı. Ancak oradan oynarları bulamadığından dolayı ilk maçımızda kalan takımlarımız bu şekilde oluyor dostlar. Evet.